Aren Hayırlı olsun. Teşekkürler anne bugün karnı aldım. Asmin Ne? Hayırlı olsun aşkım. Teşekkürler. Arkadaşlar bugün karnı aldım. Evet, yanlış. Hadi çok soğuk gidelim. Evet. Serhat gel. Yetiş. <laughs> ben bunu aldım. Serhat elimi tut. Asmım bir tarafa çık. Bu tarafa. <laughs> Çok güzel. tatiller. İyi tatiller arkadaşlar. Arin ayn aklına yine oyun mu geldi? Evet. <laughs> çok soğuk. Karı görünce aklına ne geliyor? Oyun. Ay, olsaydım, ay ne kadar çok yağmış. Evet, ya. Arin. Allez, il